Evet, Allah'ın salatı selamı Resulüne ve onun tertemiz pak ehli beytinin üzerine olsun. Eyyam-ı Fatimiye günlerindeyiz. Yani ne demek? Hazreti Fatıma'nın şehadet günleri içerisindeyiz. Çünkü şehadet günü net olarak malum olmadığı için o tarihler arasında Eyyam-ı Fatimiye diyoruz. Allah Hazreti Fatıma'nın katillerine lanet etsin. Ben Hazreti Fatıma'nın şehadetinden dolayı başta İmam Mehdi Aleyhisselam olmak üzere Allah onun zuhurunu acil etsin. Tüm seyitlerin, dedelerin ve tüm Ehl-i Beyt muhiplerinin başı sağ olsun demek isterim. Bugün hala Aba Vakfı Cemevi'ndeyiz. Buranın kurucu dedesi olan Mehmet Özdurmaz dedemle beraberiz. Uzun bir ayrılık süreci yaşadık kendisiyle. Şehir dışındaydı. Görüşemedik.
Eyvallah.
Yeniden bir görüşme fırsatı bulduk ve bu da Eyyam-ı Fatimiye'ye denk geldi. Bugün dedeme soracağımız sorular şöyle olacak. Hazreti Fatıma bazılarının söylemesine göre vefat mı etti yoksa şehadet mi etti? Eğer şehadetse sebebi nedir? Kimler şehit etti? Hazreti Peygamber'in vefatından kısa sürede Peygamber'in ehli beytinin değeri o kadar peygamberin buyrukları olmasına rağmen nasıl unutuldu? Fedek hurmalığını soracağım dedeme. Hazreti Ali evdeyken neden Hazreti Fatıma kapıya gitti, bunu soracağım. Ehli Beyt bu kısa sürede nasıl yalnız bırakıldı? Bunları soracağız. Bu tabii ki tek bir programa sığmayacak. Birkaç bölüm olarak Eyyam-ı Fatimiye programları olarak Mehmet Özdurmaz dedemle devam edecek. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Dedem, yayınımıza hoş geldiniz.
Eyvallah. Hoş bulduk canım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz.
Sağ olun, biz de iyiyiz dedem. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Allah iyilik versin. Eyvallah, sağ olasın.
Yaslı günlerdeyiz dedem. Bizi mateme bürünleyen, böyle acıyla dolduran yüreğimizi bugünlere geldik.
Eyvallah. Eyvallah.
Neler söylemek istersiniz ilk önce?
Ben öncelikle cümlemizi yaratan Allah'a hamdü senalar olsun, onun Resulüne ve ehl-i beytine salatu selam olsun dileklerimle başlamak istiyorum.
Hı hı.
Evet, yani İslam toplumunda aydınlanma gerçekleşmediği müddetçe bizim matemimiz bitmez. Tabii ki Hazreti Fatıma selamullahu aleyha annemiz çok önemli bir şahsiyet İslam alemi içerisinde. İlklerin ve sonların gelmiş geçmiş ve gelecek olan bütün dünya kadınlarının efendisidir Fatıma Zehra. Allah Resulü'nün kalbinin neşesidir, Ehl-i Beyt'in üçüncü şahsiyetidir, üçüncü üyesidir. Ve Ehl-i Beyt imamlarının da annesidir Fatıma Zehra. O yüzden onun mazlumane şehadetine başta Efendimiz İmam Mehdi Aleyhisselam, Ve bütün Ehl-i Beyt'i ve Ehl-i Beyt imamlarını, Ehl-i Beyt muhiplerine teselli arz ediyorum. Cümlemizin başı sağ olsun.
Eyvallah.
Evet, Fatıma Zehra'nın şehadet miydi, normal bir ölüm müydü noktasında onun darp edilişi, çok ağır bir saldırıya maruz kalması, çocuğunu düşürmesi ve bunun bir de psikolojik boyutu vardır.
Hı hı.
Hüzün ve üzüntüye sevk edilmesi ki daha onun acıları taptazeydi. Daha Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi Efendimiz'i kaybettiği 75. günüydü. Yani 75 gün sonra bu zulme maruz kalmıştır Hazreti Fatma Zehra. Ve aldığı darbe sonucu, yani göğsünden aldığı darbeden ve çocuğunu da düşürmesiyle birlikte, çünkü o gün öyle çok gelişmiş bir tıp olayı yoktu. Bugün bile bir kadın doğum yaparken doktor kontrolünde günlerce tedavi altında kalır.
Hı hı.
Ama o gün o şartlarda çocuğunu düşürmesi, o hem çocuğunu düşürme darbesini alması, hem göğsünde kapıyla duvar arasında sıkışıp kalması ve göğsüne o kapının vurması onda derin bir yara oluşturmuştur. Buna da psikolojik bir üzüntüyü de eklediğim zaman Hazreti Fatma Zehra'nın şehadetine sebep olmuştur. Yani burada biz ona normal bir ölüm diyemeyiz.
Evet.
Bu darp edilmesinin sonucunda oluşan bir olay. Tabii ki Hazreti Fatma Zehra'nın hem Cenab-ı Resulullah'ın hem İmam Ali Aleyhisselam'ın ve hem de İmam Hasan ve İmam Hüseyin'in, Hazreti Zeynep'in ve Ümmü Gülsüm'ün yaşantısında çok derin izleri vardır. Hatta Hazreti Fatıma Zehra'nın o davranışını Hazreti Hüseyin Kerbela'da sergileyince, o Kerbela olayından önce Muaviye oğlu Yezid'i çağırırken diyor ki, oğlum diyor, sen diyor işte filan kişiyi şu yollarla ikna edersin, filan kişiyi para yoluyla, öbürünü makam yoluyla kendine biat ettirirsin. Ama Hüseyin'e biat ettiremezsin. Çünkü o Fatıma'nın oğludur. O asla biat etmez. Yani onu parayla kazanamazsın der.
Şey de dedem aklıma geldi Fatıma'nın oğlu deyince <clears throat> biraz da tabii boğazım düğümleniyor böyle konularda. Sıffin Savaşı'ndaydı ya da Sıffin olması lazım ya da Nehravan Savaşı'nda.
Muhammed bin Hanife.
Evet.
O da İmam Ali Aleyhisselam'ın evlatlarından ama Hazreti Fatıma'nın evladı değil. İmam Hasan'a komutanlık verip Hazreti Hasan orada orduyu yerle bir edince Muhammed bin Hanife tabi içinden düşünüyor. Diyor ki yani ben neden onlar, ben de Ali'nin oğluyum. Hazreti Ali diyor ki evet sen benim oğlumsun. Ama diyor onlar hem benim hem Fatıma'nın oğlu.
Fatma'nın oldu.
Evet dedim.
Kesinlikle yani nübüvvet ve velayetin kanunun birleştiği, nurunun birleştiği ve tek nur olarak yeryüzünde eyleme dönüştüğü bir olaydır bu.
Hani levlake levlak.
Lema halaktul eflak, evet, aynen öyle.
Sen olmasan kainat olmazdı. Ali olmasa sen ama Fatıma olmasa hiçbir şey olmaz.
Hiçbir olmaz, aynen. O yüzden Hazreti Hüseyin'in Kerbela'daki duruşu Hazreti Fatıma Zehra'nın o Sakife'den sonraki duruşudur aslında.
Velayetin ilk şehididir değil mi? Hazreti Muhsin'le beraber
Kesinlikle aynen ilk şehididir ve Hazreti Hüseyin Kerbela'da ne uğruna, hangi akide uğruna şehit düştüyse Hazreti Fatıma Zehra'nın da şehadeti aynıdır aslında.
velayeti Ali İbni Abi Talip.
Evet, Kerbela'da Hazreti Hüseyin'in katledilmesine sebep olanlar aynı şekilde Fatıma Zehra'yı darp eden kişilerdir. Aynı zihniyettir.
İmam Zeynel Abidin sizin bu sözünüzün aynı benzerini tarihte söylüyor. Dedem diyor ki neden İmam Hüseyin kıyam etti sorusunun cevabını herkes felsefi bir yolla yorumluyor.
Evet.
Birçok yönü var tabi elbette ama burada bizim için esas İmam Zeynel Abidin'in sözü. Diyor ki sadece diyor Aliyen Veliyullah'ı yaşatmak için.
Kesinlikle.
Yani velayeti yaşatmak için.
Tabii ki yani nübüvvetten sonra İslam dininin bütün yükünü omuzlayan velayettir.
Hı hı.
Çünkü velayet Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi Efendimizin buyurduğu gibi ben Kur'an'ın nüzulü için, sen Kur'an'ın efendim tefsiri için veya Kur'an'ın tevili için savaşacaksın diyor.
Hı hı.
Velayet Kur'an'ın ve İslam'ın tevilidir. O kapı kapandığı zaman İslam sadece nüzül haliyle kalır. Yani ayet inmiş bir ayet var ama mana boyutu yok, ruh boyutu yok.
Şimdi buraya kadar dedem birinci sorumuz işte Hazreti Fatıma vefat mı etti, şehadet mi? Şehadet ettiğini söylediniz, örneklendirdik ve sebebini de açtık. Şimdi biraz şeye doğru gelelim mi dedem? Kimler şehit etti demeden önce şunu sormak istiyorum. Kapıya gelmelerinin sebebi neydi? Neler yaşandı? Çünkü Peygamberi vefatı ile Hazreti Fatıma'nın vefatı arasında çok bir dönem yok. Bu kısa günlerde, iki haneli günler diyelim ya da üç haneli günler olsun, 6 ay olsun. Neler yaşandı da dedem buradan buraya kadar gelebildi insanlar?
Evet.
Yani şimdi demin bir arkadaşımız size bir mesajda bir şey ifade etmişti. Hani Musa Aleyhisselam Tur Sina'ya giderken 30 gün ahitleşmişti.
40 gün.
Sonra 10 gün daha ahitlendi. 40. gün doldu ve Musa Aleyhisselam kavmine döndü ki kavmi buzağıya tapıyor.
Evet.
Samiri'nin fitnesiyle.
Harun başta olmasına rağmen Harun'u yerle bir etmişler.
Evet. Tabii ve buzağıya tapıyorlar.
Vasiyi.
Şimdi insanlar anlıktırlar. Yani bir an değişebiliyorlar. Kaldı ki Hazreti Resulullah döneminde o kadar kısa sürede, hatta yani mezarının rutubeti dahi kurumamış iken kısa bir sürede dönüş yapmaları, efendim Peygamber Efendimizin kızının veya damadının veya velayet kapısının evini basmalarının merkezinde aslında devlet gücüne sahip olma, otoriter olma, para gücünü elde etme, aslında bu putperestliktir, biliyor musunuz? Eski putperestlik bilincine geri dönüş yapmak.
Farklı bir şekilde nüzul etti, zuhur etti diyorsunuz yani.
Tabii, kesinlikle. Yani Gadirhum döneminde Cenab-ı Resulullah İmam Ali Aleyhisselam'ı minbere çağırıp orada onun velayetini tebliğ ederken aynı zamanda da İslam aleminin yönetimini de orada ifade etmişti.
Hı hı.
Çünkü kendisi o işin başında men kuntum mevla fe hazaliyun mevla diyor. Ben kimin mevlasıysam bu Ali de onun mevlasıdır. Ben sizin için neyi ifade ediyorsam, sizin üzerindeki tasarruf hakkım neyse bunun da odur.
İtaat etmeniz farzdır.
Tabii, kesinlikle. Ve o gün bütün herkesin İmam Ali Aleyhisselam'ı tebrik etmesi, Ebu Bekir'in de Ömer'in de içinde olması, bunu kabul etmeleri ama Peygamberin Hakk'a yürümesinden sonra 90 derece çark etmeleri, o devletin gücünü elde etmek için çırpınmaları ve İmam Ali Aleyhisselam'ın kapısına kadar dayanacak bir cesaret elde etmeleri, halkın çoğunun dışında ne kadar iman etmiş gibi gözükse de aslında içeride kendi putlarına dönüş yapma zafiyeti olan insanlardan ibaret.
Bir şey soracağım dedem burada. Peygamberi vefat etti değil mi? Cenazesini kaç kişi kaldırdı?
17 kişi.
En fazla anlatılan.
Tabii tabii.
6 kişi kaldırdığı da söyleniyor.
17 deniliyor. En fazla 17 diyelim.
En fazla 17. Yani şimdi bugün bir cemaat önderi vefat ettiği zaman yüz binler gidiyor. O dönem Peygamber Efendimiz vefat ediyor.
Kesinlikle öyle.
Anlatılan en fazla 17. 6 da deniyor, 17 deniyor. Peki diğerleri neredeydi dedem?
Diğerleri şöyle, İmam Hüseyin Aleyhisselam Kufe'ye giderken şairlerden bir tanesi denk geliyor ya, diyor ki Kufelilerin diyor kalbi senden yana ama kılıcı Yezid'den yanadır diyorlar ya.
Hı hı.
Ve orada öyleydi. Yani ümmetin durumu oydu aslında. Her ne kadar Müslüman bir kimliği kendisine kimlik olarak edinmiş olsalar da ama işlerinde henüz soğumamış. Hani Kur'an-ı Kerim'de tabii Münafık suresi vardır.
Münafıkın suresi var.
Hucurat suresinin 14. ayetinde onlar İslam olduk dedi. Hayır, Allah onların yalan söylediğine şahitlik eder. Onlar İslam olmadılar, Müslüman oldular. Dil ile sadece ikrar verdiler. Gönülden o teslimiyeti göstermediler dediği bir konumdaydı Müslümanlar.
Hı hı. Ne yaptılar peki dedem orada? Cenazenin başında durmak yerine ne yaptılar? Adım adım gidelim yani Fatıma'nın kapısına doğru gidelim.
Cenazenin başında durmak yerine Sakife'de hilafet olayı tartışıldı. Yani Ensarilerle Muhacirler arasında hilafet olayı tartışıldı. Ebu Bekir, Ömer orada bu meseleyi tartıştılar. Sonra Sakife bir bölge, bir toplanılan bir bölge.
Sagife ev miydi dedem? Toplantı yeri mi?
Yani bir çardak bir yer.
Böyle. Hı hı.
Ve orada bunlar tartışılırken aslında ben çok eskide bir kaynakta okumuştum. Diyor ki orada Ebu Bekir ilk etapta itiraz etti.
Sagife denilen yerde.
Tabi itiraz etti ilk etapta. Dedi ki ekulune feleyse bi hayrukum aliyyun fikum. Dedi ki bizim içimizde en hayırlımız Ali'dir dedi.
Hı.
O hayırlıdır. Onu seçelim deyince diyor Ömer karşı çıktı. Hayır dedi, olmaz. Ve yine o kaynakta şunu söylüyor ki İmam Ali diyor bir gün diyor Ebu Bekir'le karşılaşınca sen böyle bir şeye nasıl kalkıştın diye sorduğu zaman o dedi ki ey Ali, andolsun ki ben istememiştim. O devenin yularını bu ümmet benim boynuma geçirmişti. Böyle bir şey de var. Yani itirafı da var Ebu Bekir'in.
Hı.
Ki Muhammed bin Ebu Bekir'in de karşı çıktığını yazar. Sen böyle bir şeye nasıl kalkışırsın diye.
Tabii kendi evladı
Tabii yani karşı çıkmıştır yani.
kabul etmemiştir. Yani babasının yani
Yani Ömer'in baskısıyla evet.
biyolojik olarak Muhammed bin Ebu Bekir, tabii Ebu Bekir dünyadan göç ediyor ve hanımı Hazreti aynı zamanda Cafer-i Tayyar'ın hanımı.
Evet.
Cafer-i Tayyar vefat edince Ebu Bekir'in nikahında oluyor.
Evet.
Ebu Bekir'den de bir çocuğu oluyor. Hamileyken Ebu Bekir vefat ediyor. Hazreti Ali de ortada kalmasın diye alıyor. Çocuk Hazreti Ali'nin yönetiminde büyüyor Muhammed bin Ebu Bekir. Ama diyor ki kendisi büyüdüğü zaman hak benim diyor babam yalnız Ali bin Ebu Talib'e aittir. Kendisini onu baba olarak görüyor. Çünkü peygamber demiş ki Ali ve ben bu ümmetin iki babasıyız.
Evet, evet, aynen.
Ve aynı zamanda Cemel Savaşı'nda da kız kardeşi olan Ayşe'yi de gidip uyarıyor.
Aynen.
Diyor ki sen kime karşı kılınç çekiyorsun?
Evet. Kesinlikle. Yani aslında bizim 1400 yıl önceki bu meseleleri konuşmamızdan ziyade farklı, daha farklı şeyler olması gerekirken ama biz niye bunu konuşuyoruz? Çünkü 1400 yıl geçmesine rağmen Müslüman toplumu hala hak ve batıl noktasında batıldan yana tavrını koyduğu için. Hala hakkı görmediği için.
Mecburuz o en baştaki şeyi, sıkıntıyı bulmaya mecburuz dedem.
Tabii yani hala Ehl-i Beyt'in hak olan hakkını iade etmediği için bu meseleleri biz konuşuyoruz.
Nerede yanlış örnek atıldı? Hı hı.
Yoksa 1400 yıl önceki bu meseleyi biz bugün niye konuşalım? İşte o Sakife'de Hilafet paylaşılıp Ebu Bekir'e biat edildikten sonra bu sefer de Ebu Bekir'e biat edilme olayını şey yapıyorlar.
Hı.
Yani kim kim biat etti, kimler biat etmedi ve insanları zorla getirip biat ettiriyorlar. Bakın Kur'an'da Allah ayette diyor ki yani ben yarattım ama bana inanmayabilir.
Hı. Dinde zorlama yoktur diyor.
İnanmama hakkına sahiptir.
Bu hakkı veriyor, evet.
Özgürdür, bana inanmama hakkına sahiptir diyor. Ama onlar orada insanları zorla götürüp Ebu Bekir'e biat ettiriyorlar.
Bu tarihsel açıdan hem ehli sünnet kaynaklarında hem ehli beyt kaynaklarında ikisinde de var değil mi bu Sagife olayı?
Tabii tabii kesinlikle bu zorbalıktır aslında. Bu zorbalıktır. Bu eski cahiliye geleneklerinin o zorbalığıdır, eşkıyalıktır. Yani böyle bir şey dinle alakası yok.
Hı hı.
Bu Ömer'in hilafeti döneminde de olmuştur. Osman'ın hilafeti döneminde de olmuştur. Ve o yüzden Hazreti Ali Aleyhisselam'ı zorla götürüp Ebu Bekir'e biat ettirmeye çalışıyorlar. Biat edeceksin. Çünkü Hazreti Ali çok önemli bir değerdir. Yani İslam'ın sancaklarıdır. İslam dininin onun Zülfükarı sayesinde tekmil kılınmıştır.
Orada bir şey sormak istiyorum dedim. Hemen yapmıyorlar değil mi? Sagife'den hemen yapmıyor. İlk önce kendilerine topluyorlar taraftarlarını.
Değil, tabii. Tabii tabii. Aşama aşama
Sonra Fedek'i gaspı var herhalde. Biraz o Fedek'e de değinelim.
aynen yani
En son kapıya gelelim dedim.
kesinlikle yani Fedek hurmalığı da aslında Hazreti Resulullah'a verilmiş bir yerdir. Onu Cenab-ı Resulullah sağlığında kızı Fatma Zehra'ya veriyor. Onu vermesindeki sebep de şudur. Yani Peygamber Efendimiz ya bu bizim toprağımızdır, alın bu size aittir değil. Onu Hazreti Fatma Zehra'ya vermesindeki maksat çünkü orada gelen ürünler yani o Fedek hurmalığının bütün mahsullerinin yoksullara, yetimlere ve ihtiyaç sahiplerine gitmesi açısından.
Mahsulatlar hakkani bir açıdan pay edileceğini Ehli Beyt'inin yapacağını bildiğinden.
Kesinlikle. Aynen. Yani hiç kimse Ehl-i Beyt gibi hakkaniyette oradaki o gelen ürünü, mahsulü pay edemez. O yüzden Hazreti Fatıma Zehra'nın ve İmam Ali Aleyhisselam'ın Fedek hurmalığı bizde kalsındaki o ısrarlarının birinci sebebi budur.
Eyvallah.
İkinci sebebi de Peygamber Efendimiz ta sağlığından Hazreti Fatıma Zehra'ya vermiştir ki bu miras bile değil. Yani verilmiştir bu, sağlığından verilmiştir. Çünkü miras sağlığından bir şeyi taksim etmesin, ölürsün, senden sonraki bir şey taksim edilir.
Evet.
Bu onun da tabii öncesinden olan bir şeydir ki böyle bir durumda Hazreti Fatma Zehra'nın ve Ehl-i Beyt'in hakkı olan bir fedek hurmalığını devletin zimmetine geçirmek, aslında o zimmete geçirmekteki maksatı biz sonradan anlıyoruz.
Öncesinde olan bir şey.
Mesela Ömer döneminde, Osman döneminde devlet malının nasıl yandaşlara peşkeş çekildiğini anlıyoruz. Bütün mesele odur aslında.
Üçüncü halife döneminde de Ayşe ve Hafsa peygamber iki eşi olarak gelip Osman'a miras konusunda soru sordukları zaman işte hani o meşhur işte Hazreti Fatıma diyor ki yani diyor sidiğiyle diyor affedersiniz çölde yıkanan diyor bir bedevi getirdin.
Tabii tabii. Siz bedevi birisini getirip evet hadis uydurttunuz.
Dedin ki peygamber buna söylemiş ki peygamberlerin mirası olmaz. Sen diyor bu hadisle diyor Fatıma'yı Ebu Bekir'le beraber mirastan, miras da değil aslında, ona verilen haktan mahrum etmedin mi Fedek'ten?
Mirastan mahrum ettim.
Şimdi gelip benden ne istiyorsun diye tarihçiler bunu söylüyorlar hocam.
Kesinlikle. Şimdi ben zaten diyorum bakın Muhammed bir Ebu Bekir'in Muaviye'ye yazdığı mektup, Muaviye'nin verdiği cevap, ikinci Muaviye'nin <clears throat> yazdığı mektup veya itiraf, bunların hepsi aslında geçmişte Ehl-i Beyt'te kurulan kumpasları, tuzakları ve haklarının nasıl gasp edildiklerini açıklıyor ama Müslüman toplumunun bunlara bakmaya ve bunları okumaya niyetleri yok.
Eyvallah.
Yani çünkü hepsinin zihniyetinin, yani %80'inin 90'ının zihniyetinde hukuksuzluktan beslenmek. Hakkaniyet hareket etmek kimsenin işine gelmiyor. O gün de kimsenin işine gelmedi. Cenab-ı Resulullah'a inanmış gibi gözüktüler. Nasıl ki Sıffin'de <coughs> İmam Ali Aleyhisselam'la birlikte Muaviye'ye karşı savaşırlarken birçoğunun amacında ganimet vardı. Yani amaç hakkın hakim olması değildi. Ganimet vardı. Ben devletten nasıl faydalanırım? Örneğin Halife Ömer döneminde bir takım savaşlar yapıldı. O savaşlarda ganimetten nasıl istifade edebilirim? Neler alabilirim? Mantığı vardı. O çok samimi bir şekilde iman edip o Ehl-i Beyt'e veya Hakka teslim olmak veya bağlı kalmak öyle herkesin şeyi değildi yani.
Herkesin harcı değildi.
Değildi, değil kesinlikle.
Dedem bu programın sonuna geliyoruz. Diğer bölümde yine buradan devam edelim. İkinci bölüm.
Tamam.
Çünkü bu Eyyam-ı Fatimiye Mehmet Özdurmaz'la beraber diye devam edecek. Son sözünüzü alayım bu programla ilgili.
Yani ben burada aslında Müslümanlık dediğimiz zaman Müslüman, herkes Müslümansa o zaman mezhep taassubundan kurtulması gerekiyor.
Kesinlikle. İslam'da mezhep diye bir şey yoktur dedem.
Herkesin, aynen herkesin özgür ve hür iradesiyle gerçeği öğrenmek gibi bir hakkı vardır.
Biz kabul etmiyoruz.
Bu gerçeği öğrenmemesi onu helaka götürür. O zaman herkesin hak olan gerçeği öğrenmesi için okuması ve araştırması gerekiyor.
Eyvallah.
Tarafsızca.
Eyvallah. Sevgili canlar, bugün Âl-i Aba Vakfı Cemevi'ndeydik. Buranın kurucu dedesi Mehmet Özdurmaz dedemle beraberdik. Bizi güzel misafir etti sağ olsun. Eyyam-ı Fatimiye günlerindeyiz. Yas günlerindeyiz. Bu ümmetin annesi olan Hazreti Fatıma Selamullahi Aleyha'nın şehadet günlerinin içerisindeyiz. Şehit edildiği günlerin içerisindeyiz. Dedemle beraber şehadetin sebebini, o gün ümmette olan eksiklikleri, kapının kırılmasına kadar nelerin yaşandığını konuşuyoruz. Hem tarihsel açıdan hem diğer kaynaklardaki yani ehli sünnetin kaynaklarındaki deliller babından. Fedek hurmalığına kadar geldik. Kısa bir girizgah yaptık. Diğer bölümlerde Fedek hurmalığından kapının kırılmasına kadar devam edeceğiz. Bizleri izlemeye devam edin. İyi günler.